Rusya ile Ukrayna ile görüşmeleri nasıl yürüttüğünü açıkladı Sayın Cumhurbaşkanı. Ama aslında bunun iç siyasete yansıması, yani sizin yazınızda belirttiğiniz gibi seçimi etkilemesi söz konusu olabilir mi?
Evet, seçimi etkileyecek faktörlerden bir tanesi de bu. Çünkü insanlar karşılaştırma yapacaklar. Bir yanda dilenci gibi Amerika'ya, İngiltere'ye para aramaya giden kimsin, necisin, tek başına neyi temsil ediyorsun? Uzun uzun konuşacağız. Bir şehit hala altılı masada havanda su döven, bir türlü yıpranır diye adayını açıklayamayan ve böylece daha çok yıpranmasını sağlayan, yani şimdi öyle buraya da bir parantez açalım.
Hı hı.
Yıpranmasın diye açıklamıyorlar. Yıprattınız kimse o yani açıklandığında herkes diyecek ki ya bir de yıpranmasın diyordunuz. Bula bula bu ismi buldunuz diyecekler. Şimdi bakınız şu anda Afrika ülkelerinde, dünyada bu tahıl fiyatlarının yükselmesinden endişe eden bütün ülkelerde Erdoğan'la Putin arasındaki bu anlaşmalar, görüşmeler, bu koridorun açık tutulması, Türkiye'nin bir enerji ve tahıl koridoru haline gelmesi, elbette ki onun liderini, işte ne diyor Amerikan medyası? Çok müthiş bir konum sağladı diyor bu Ukrayna-Rusya savaşı. Şimdi hep olumlu şeyler yapılıyor. Dış politikada Türkiye'yi hakkıyla temsil eden bir liderlik varken ve bunun arkasında Cumhur İttifakı'nın iradesi varken insanlar neden ne olduğu belli olmayan, ne yapacağı belli olmayan bir muhalefet bloğuna destek versinler? Bakın işin bir de şu tarafı var Türker Bey. Şimdi biz Biden projesi diye bir şeyden hep bahsettik değil mi? Yani Biden daha başkan seçilmeden önce Erdoğan'ı muhalefetle doğrudan ilişkiye girerek, onları doğrudan destekleyerek devirmemiz lazım. İşte darbe yoluyla değil de başka yollarla, o başka yolları denediler. İşte ekonomiden hala saldırıları devam ediyor.
Darbe.
Şimdi bu övgüler, Amerika'nın övgüleri, Avrupa Birliği'nin övgüleri, ya Biden projesini rafa kaldırır mı? Orada düşünürler. Neyi düşünürler? Ya tamam, biz Erdoğan'a karşı bir plan proje içerisindeyiz. Bu Türkiye'deki muhalefet liderleri de bu projenin elemanları ama ya Erdoğan da her sıkıştığımız uluslararası meselede yanımızda oluyor. Yani bunu da bizim için yapmıyor. Kendi ülkesinin milli menfaatleri için yapıyor. Yani şimdi böyle ne yapacağını bildiğimiz, nasıl davranacağını bildiğimiz bir lider varken Türkiye'de herkes de bundan Afrika'sından Avrupa'sına, Orta Doğu'sundan Balkanlarına herkes de memnunken yani biz şimdi bir maceraya girelim mi diye düşünmezler mi?
Bir daha şapkayı önlerine koyacaklar. Dolayısıyla Erdoğan Türkiye doğruyu yaptıkça Allah'ın izniyle bu Haziran 2023 seçimlerinde muhalefetin işi çok zor.
Hı hı.
Zaten şu anda Erdoğan'ın Türkiye'nin bu başarıları onları çok rahatsız ediyor. Bunun içinde TOGG'a saldırıyorlar, onu da konuşuruz bugün. Yapılan hizmetlere saldırıyorlar, ne var bunlarda diyorlar, yok hangar orası diyorlar. İtalya'da üretiliyor, gemiyle geliyor, sıraya diziliyor, çıkarıyor. Ya ne diyeceklerini, ne yapacaklarını şaşırdılar.
Şaşırdılar. Birazdan onları konuşacağız. Muhalefet özellikle son 2-2,5 aydır bir çıkmazın içerisinde bunu yaşıyorlar.
Evet.
Şimdi yine dış politikada önemli bir gelişme yaşandı. Soçi'de Azerbaycan'la Ermenistan anlaştı Sayın Gülerce.
Evet.
Putin'in de olduğu bir görüşme gerçekleşti. Paşinyan ve Sayın Aliyev oradaydı. Anlaşma neleri içeriyor Sayın Gülerce? Yani artık Azerbaycan ve Ermenistan arasında bir savaş ya da bir silahlı bir durumdan kaçınma söz konusu galiba, değil mi?
Tabii şimdi o bölgede Azerbaycan'la Ermenistan arasında sözü en çok etkili olan Rusya, Putin.
Evet.
Dolayısıyla bunun Soçi'de yapılması ve Putin'in başkanlığında bir araya gelmesi bu iki liderin yine Türkiye'nin avantajı, yani bu Putin Türkiye ile de çok iyi anlaşan, Erdoğan'la da çok iyi anlaşan bir lider. Artı en başta şunu söylemek lazım. Ya bu masa kurulduysa Türkiye sayesinde kuruldu. Türkiye Karabağ'ın özgürlüğüne kavuşmasında İHA'larıyla, SİHA'larıyla, askeri ve stratejik desteğiyle cephede kazandığını şimdi masada görüyor.
Tabii.
Yani siz Türkiye o gün bu desteği Azerbaycan'a sağlamasaydı, kardeşliğinin gereğini yerine yapmasaydı bugün böyle bir masa kurulamazdı.
Aynen.
Demek ki evvela o CHP'nin meşhur Kılıçdaroğlu'nun baş danışmanı, emekli büyükelçiyi hatırlatma ama çok önemli.
Her programda kulağını çınlattığımız
Adam en kritik dönemde baş danışmanı, bir arada genel başkan yardımcısıydı. Hep bu isimleri unutuyorsun.
adını birazdan gelecek aklımıza.
Sen hatırlıyorsun, daha gençsin. Şimdi bu büyükelçi dedi ki, dikkat dikkat dedi, Türkiye Azerbaycan'a askeri destek sağlıyor dedi.
Maalesef dedi.
Maalesef yaşa. Orada manşet maalesef.
Maalesef.
Şimdi bakınız, Türkiye'yi dışarıda temsil etmiş Kılıçdaroğlu'nun başdanışmanı bir şahıs. Türkiye'nin Ünal Çeviköz şeye gelmesin, destek vermesine maalesef diyor.
Ünal Çeviköz.
Sen kimin adına konuşuyorsun ya? Sen kime büyükelçilik yaptın ya?
Evet.
Kılıçdaroğlu bunun yanında neden tutuyor? En önemli soru ne? Kılıçdaroğlu bunu diyen adama bir laf söylemedi ya.
Bunu görevinden almadı. Bırak, böyle danışman mı olur? Çek.
Partinin içinden bile hiçbir tepki gelmedi yani. Kılıçdaroğlu'na geçtim de herhangi bir de tepki vermedi.
Şimdi bak. Bugün konuşacağımız mevzularda şunu manşete çekeyim. CHP'nin şu anda Kılıçdaroğlu yönetimindeki CHP'nin görevi Türkiye'yi dışarıya jurnallemek. Bir bu Azerbaycan meselesinde maalesef. Sonra siz bana hatırlatın başka neler vardı diye.
Jurnalleme meselesi özellikle konuşacağız.
Türkiye'yi dışarıya jurnallemek. Türkiye'yi dışarıya şikayet etmek. İstersen hemen gelen aklıma geleni söyleyeyim unutmadan.
Tabii.
MİT tırları ihanetinde.
Oo tabii canım.
MİT tırları ihanetinde ne dedi Kılıçdaroğlu? Ya gözümle gördüm silahları dedi. Türkiye dedi yabancı terör örgütlerine silah kaçırıyor dedi. Kim getirdi sana dediler. Ya orayı sormayın dedi ya. Maskeliydiler, ben tanıyamadım dedi. Ya kimden bahsediyoruz ya? Devleti yönetmeye.
Bunu ana muhalefet genel başkanı söyledi ya.
Evet ya, devleti yönetmeye talip adam diyor.
Şaka gibi. Evet.
Maskeli. Ama bu zor mu ya? Ne bu? Kim bu?
Zor.
<laughs> Söylemiyor.
<laughs> Güzelmiş.
Türkiye'yi dışarıya zorla. İstersen başlıklar atalım.
Evet.
Kimyasal silah kullandı.
Doğru.
Türkiye'yi dışarıya zorla. Uluslararası mahkemelere çektirmek Türkiye'yi. Ve bu proje, bu ihanet projesi dışarının projesidir. Bak bu uyuşturucu meselesi Türkiye'yi
Tabii.
dışarıya jurnalleme meselesi.
FETÖ'nün denediği bir taktiği bu kez alıyor Kılıçdaroğlu deniyor.
Bak bunun nasıl bir ihanet stratejisi olduğunu bugün aynı şeyi rahmetli Erbakan'a da yapmışlardı diyerek yapacağız. Şimdi gelelim Soçi'ye.
Evet.
Soçi'de ne oldu? Dediniz ya anlaşma neyi içeriyor?
Hı hı.
Güç kullanmaktan kaçınma, sorunları egemenlik, toprak bütünlüğü ve sınırların dokunulmazlığının tanınması temelinde çözme konusunda anlaştılar. Ve bundan sonra Türkiye ile Ermenistan arasındaki ilişkiler de daha iyi bir noktaya gelecek. Ve buradaki Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki meselelerin çözümü Türkiye'yi de doğuda daha da rahatlatacak.
Çok daha güçlü yapacak. Tabii tabii tabii.
Ve bu arada da biliyorsunuz Azerbaycan tezkeresi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi.
Ha, onu da hatırlatmış olalım. Kabul edildi.
Yani ne oldu? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Azerbaycan'daki görev süresinin 17 Kasım 2022'den itibaren bir yıl daha uzatılmasına yönelik Cumhurbaşkanlığı tezkeresi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi. 16 Ağustos 2010'da imzalanan Türkiye ile Azerbaycan arasındaki stratejik ortaklık ve karşılıklı yardım anlaşması hükümlerinden kaynaklanan taahhütlerimizin de yerine getirilmesi için çok önemli bu anlaşma. Evet, burada şimdi biraz rahatlayalım.
Azerbaycan Türkçesiyle gönüllerimize seslenen çok güzel bir türkü var.
Evet, Azer'in söylüyor.
Kardeşlerimize, kardeşlerimizden kardeşlerimize, evet, gönül bağları, evet, çok
Oradan çok izleniyoruz Azerbaycan'dan. Hakikaten selam olsun da oraya da. Çırpınırdı Karadeniz türküsünü tabii hatırlamadan olmaz.
o da vardı. Bu şimdi çok güzel öğrenciler söylüyor.
Ha, onu getireceğiz ekrana. Evet, çok düzeltiyorum.
Evet.
Biz hep genelde Çırpınırdı Karadeniz türküsünü veriyoruz ya. Onu da çok seviyor izleyicilerimiz hakikaten de.
Bunu da sevecekler.
Bunu da sevecekler. Buyurun izleyelim.
Evet.
Azerbaycan türkü gençlerimiz, kardeşlerimiz, çocuklarımız böyle çok güzel söylemişler şiire, gazele.
Bir sabah selamı verdiler bizlere.
Eyvallah, eyvallah. Çok da güzel oldu. Gelin hafta içine yine gidelim. MHP Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli de grup toplantısında yine önemli mesajlar verdi. Sayın Bahçeli'ye bir kulak verelim. Sayın Bahçeli önemli mesajlar verdi.
Evet. Bu konuşmasındaki altını çizdiği iki konunun da reklamdan sonra açılımını yapacağız.
Altını çizmek istediğimiz özellikle.
Bir tanesi bu Mersin Belediye Başkanı'nın lafları.
Ha evet. Tabii. Vahap Seçer.
İkincisi de bu ödül töreninde Tabipler Birliği Başkanı'nı övene karşı
Burak Aktanır.
evet, Burak Haktanır'ın çıkışı ve Milli Savunma Bakanı Sayın Akar'ın onu makamında ağırlaması hem de Genelkurmay Başkanı ile birlikte onları reklamlardan sonra biraz açmamız lazım.
Tamam. Onlara değineceğiz ama o zaman Bahçeli'nin de ilk değindiği konu olan Kılıçdaroğlu'nun uyuşturucu iftirasına bir girelim istiyorsanız.
Evet. Evet. Evet.
CHP lideri, evet o çok konuşuldu.
Bu hafta en çok konuşulan konulardan birisi de o.
Ne dedi diye bir şöyle bir hatırlayalım. Ya da sonuncu cümlesi mi? Yok. Önce ne dediği hatırlayalım Kılıçdaroğlu. Çünkü bu iftiranın sebebi ne? Buradan ne amaçlıyor ana muhalefet partisi? Ne boyuna konuşacağız? Önce Kılıçdaroğlu. Sayın Gülerce, hakikaten skandal sözler Kılıçdaroğlu'ndan. Hemen işte jandarma şikayetçi oldu, Emniyet Genel Müdürlüğü şikayetçi oldu. Ama arkasında yatan sebep ne?
Evet.
Kılıçdaroğlu neden buna başvurdu?
Birincisi gündemi değiştirmek istiyor. Yani bu TOK banttan çıktı. Yapılan eserler, hizmetler, tahıl koridorunun yeniden Erdoğan gayretleriyle açılması.
Başörtüsü meselesinin altında kalması.
Başörtü meselesi güzel hatırlattın. Onun altında kaldı. Çözülmüş bir meseleyi gelin kanun çıkaralım diye sanki matah bir şeymiş gibi ortaya attı. Ve böyle absürt çıkışları var. Yani hep suçlama ve delilsiz mesela diyor ki.
Çıkış yapıyor, arkası yok.
Tabii yani ne diyor? İşte her şey bu iktidarın ekonomi öncesinde bantta lafı var.
Her şey bu iktidarın ekonomiyi bitirmesiyle başladı. O kadar müsrifçe harcadılar ki devlet hazinesine el uzatacak haline geldiler. Tüm kaynaklar tükenince de iktidarda kalmak için çok kirli bir oyuna giriştiler. Uyuşturucu paralarını Türkiye'nin cari açığının finansmanında kullandılar. Ya bu dedik ya, Türkiye'yi dışarıya jurnalleme, yani dışarıya narko devlet statüsüne Kolombiya ile işte Meksika ile aynı, Afganistan'la aynı bloğun içerisine Türkiye'yi sokmak için ana muhalefet partisi dışarıya sesleniyor. Bak Türkiye diyor uyuşturucu parası aklıyor, kara para aklıyor diyor. Şimdi inanınız dokunulmazlığı olmasa ki olsa bile şimdi Emniyet Genel Müdürlüğü ile Jandarma Genel Komutanlığı'nın suç duyurusuyla bakalım yargı ne yapacak bu?
Tabii.
Ya Türkiye'yi zor durumda bırakma ve yalan yani. Hani belgen dediğin zaman bir belgesi yok.
Yok.
Neye dayanarak konuşuyorsun? Sallıyor. Yani önümüzde çok gayri ciddi bir muhalefet lideri var. Ciddi değil yani bu.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın cevabı sertti tabii ki.
Evet, onu vermemiz lazım.
Grup toplantısında hakikaten de önemli açıklamalarda bulundu ve Kılıçdaroğlu'na çok sert cevaplar verdi.
Evet.
Buyurun izleyelim. Cumhurbaşkanı'nın Kılıçdaroğlu'na cevabı böyleydi tabii orada.
Burada çok önemli bir şey daha söylüyor.
Evet, satır başlarını çıkaralım.
Tabii uzun uzadıya alamıyoruz.
Hı hı.
Diyor ki 15 Temmuz'dan bu yana PKK terör örgütünün en önemli gelir kaynağı olan uyuşturucu ticaretindeki elini kolunu kıran çok önemli operasyonlar gerçekleştirdi. Yani rahatsızlıklarının bir sebebi de en büyük gelir kaynağı uyuşturucu ticareti PKK'nın. Bak PKK'nın en büyük gelir kaynağı, Kılıçdaroğlu ne diyor? Uyuşturucu parası aklıyor bu hükümet diyor. Ve sadece PKK'nın bu uyuşturucu ticaretine yönelik, amaca yönelik düzenlenen operasyonların sayısı, operasyonlarda etkisiz kılınan teröristlerin sayısı 53. 362 milyon kök kenevir, 275 ton esrar ele geçirilmiş. Yani PKK'ya 287 milyar liralık darbe vurulmuş. Kılıçdaroğlu'nun şeyini de bir cümleyle özetliyor. Öyle gidelim reklama. Sandığın rengi belli oldukça siyasi iklimi zehirlemeye yönelik sinsi ve yıkıcı çabaların artması muhtemel.